Bring back the summer.
Merhaba ModMan izleyenleri. Bugün sizlerle bir konu hakkında konuşacağız. Pek detaylı konuşmaya gerek yok ama habire bana yorum geliyor. Ersin Çakı'dan çalıyorsun. Bakalım Ersin Çakı'dan mı çalıyorum? Öncelikle bakıyoruz. Ersin Çakı'nın videosu on yedi Ocak iki bin on yedi'de yayınlanmış. Salıncak nasıl yapılır videosu ekranda gördüğünüz gibi. Sonra mister Poxomora denen yabancı bir kanala geliyoruz. Bu da salıncak yapımı. Burada da sekiz Ocak iki bin on yedi'yi görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi Ersin Çakı'dan çalmıyorum. mister Poxomora'dan videolarımı alıyorum. Yani yabancı bir video. Ama Ersin Çakı'dan sonra yayın-, yayınlıyorum bazı videoları. Fakat ben Ersin Çakı'dan sonra yayınladığım için bazı arkadaşlar çalmışsın gibi diyen kişiler var. Şu an ekranda bir yorum var. Hatice Korkut, Ersin Çakı'dan öğrendin falan. Hiç gerek yok böyle şeylere. Yani çaldı diyeceğinize gelin konuşun. İşin aslını benden öğrenin. Direkt çaldı diye yorum atmanız hiç güzel değil. Kanalın adı ModMan. Neden modsuz şeyler geliyor diyenler var. Kanalın adı ModMan. Neden ModMan? Ben ilk kanalları kurduğumda mod tanıtımları yapacaktım. Fakat modsuz şeyleri yabancı kanallardan gördüm. Dikkatimi çektim. Yabancı kanallardan gördüğümü de, e, size gösterdim. Sonra baktım ki ben de bu tür şeyler yapabiliyorum. İşi kavramışım. Kendi icatlarım da oldu. Buna örnek verebilirsek animasyonlu televizyon yapımı, kişiyi gözünden tanıyan kapı. Ee, başka hatta kanalımda oynatma listesi olarak var. Bana ait olan icatlar diye. Bugünkü videomuz bu kadar. Bilgilendirici bir video yapmak istedim. Şu an ekranda çıkacak kanalın simgesinden kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca video sonunda çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz.